Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Biz biraz geliştik birazcık. VS geliyor mu?
Yok, şu andaki şey oynayınca bitirelim, oynayalım.
Tamam. Arkadaşlar bu arkadaşım. Nether'a gidelim.
İyi. Önce bir yemek sorununu mu çözseydik?
Olur.
Bak. Sessiz bir şeyler söyleme. Hayır, oradan almayalım, oradan almayalım.
Buradan alalım. Burası güzel tatlıdır.
Oradan inekler, domuzları al o zaman. Tamam.
Şöyle pişmiş pişmiş güzel etimiz var.
Tamam, yeter.
10 tane çıktı. Aa, bir tane de buraya saklanmış. Hepsini öldürdük. 13 tane etimiz oldu. Çok hayvancağızını. Burası benim evim. Gerçekten benim.
Büyüsüz eşyan var mı?
Niye ki?
Büyü basalım. Aha, zombi avladım.
Yemin et.
Yeni.
Arkadaşlar şu an biri zombi avlıyor.
Avladım.
Kafana şu an kılıçlı olsan ne yaparsın?
Ölürüm.
Canın kaç?
Bilmiyorum. Full.
Full mü? O zaman gel biraz kavga edelim.
Oğlum kavga etmeyek işte.
Gel gel.
Düzgün. Ama bak düzgün yapak işte.
3 2 1. Arkadaşlar yapma yok diyor da ilk hamle o yapıyor.
Gelme gelme ya. Bak sen kazanırsın zaten. Daha önce de yaptık.
Ya boş ver. Arkadaşlar yapmadık bu arada.
Yaptık ya.
Arkadaşlar kanıt olacak. Fena burada.
Bak kimi getirdim yanımda. Oğlum onu öldürmeseydim.
Dalmasın lan o zaman söyle kurtuna.
Kaç o zaman ondan, ben ne yapayım?
Abo çok fena saldırıyor. Ben bunu öldürürüm.
Benden kaçmıyor da kurttan kaçıyor.
Ben bunu öldürürüm.
Tamam. Öldürdüm. Hadi gel gidelim.
Öldürdüm.
Öldüm ki. Hadi gel. Oğlum bak. Savaş ya.
Tamam hadi hadi tamam hadi git Nether'a. Geliyorum.
Beraber.
Ay bu köpeğin de.
Tamam bunu öldürdü mü?
Yok öldürmedim duruyor. Ya köpek. Köpke. Sana bir tane şöyle vursam.
Bana vurma ya.
Köpke. Köpke yandım köpke.
Tamam hadi gel gidelim.
Havuz. Aa, havuz yapacaktık. Önce havuzu mu yapsak?
Yok ya. Arkadaşlar.
Tamam, ilk sen git. Arkandan geliyorum.
Ben gittim. Aa, arkadaki sesler.
Neredesin?
Burada kuvars var bu arada.
Tamam, sen onları al.
Arkadaşlar kuvars cenneti buldum.
Sen öbür tarafta mı doğdun? Neredesin?
Öbür taraftayım.
Ben göremiyorum. Benim yanıma ışınlasın. Ha, gördüm. Ha, vurma vurma. Ha bak, bir tane daha var.
Boş ver. Bana redstone lazım sadece.
Redstone burada yok ama.
Nasıl yok? Şöyle keltoş vuruş yapalım.
Beni de yanına çeksene. Neden?
Gelsene.
Ben nasıl geleyim ya?
Uçarak.
Ben uçamıyorum ben. Uçmayı bilmiyorum.
Gaz babalar geldi, gaz babalar.
Gel yardım edeyim. Yayın var, yayın.
Canım bir.
Yayın var benim. Sen mi benim yanıma ışınlandın? Değil. Gaz babalar nerede mi?
Hadi görüşürüz.
Tamam. Sen gaz babaları öldü mü?
Mavi orman buldum. Çekeyim mi?
Çek.
Çektim. Arkadaşlar bana biri vuruyor.
Magma bloğu var o yüzden oldu.
Obo, ne oldu?
Biz teknem var mı?
Maalesef.
Şimdi bizim bir tekne yapmamız lazım ya da bulmamız lazım.
Nerede bulacağız?
Bilmiyorum.
Bu ormanda hiç enderman yok.
Görmüyorum, alt tarafta var.
Sen neredesin lan?
Beni bıraktığın yerde.
Arkadaşlar bir saniye şunun bir yerine ışınlanayım. Nerede var ya?
Hı?
Nerede var?
Alt tarafta, bu tarafta, burada. Kim vuruyor bana? Aa.
Alt tarafta mı?
Bak buraya kimler gelmiş. Tek yiyorlar Allah'tan. Evet.
Rica ederiz.
Alt tarafta.
Eltron canı şu an sıfır gibi bir şey herhalde.
Şimdi senin şeyin var mı odunun?
Maalesef.
Tamam, bende var.
Maalesef var.
Var mı? İyi o zaman.
Yok, sıfır.
Gel şimdi.
Bekle, Enderman'la savaşıyorum.
Gel gel sana o şey atacağım, tekne atacağım.
Enderman'la savaşıyorum. Adam beni öldürecek.
Yanıma ışınlan.
Hayır, canım 1,5.
Yanıma can ışınlan Ben dedim.
Son anda öldürdüm. Hiç kimsenin gözüne bakmadan şöyle.
Yanıma ışınlan istersen.
Arkadaşlar şöyle ışınlandık.
Tamam, gel şimdi.
Canım 1,5. Nım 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 nım.
Al al.
Tekne clutch yapayım mı?
Ha? Yapma lütfen. Vurma bana, vurma. Kim vuruyor bana? Ya.
Aa bak bu.
Bak, rüzgar saldırısı yapma.
Ben mi yapıyorum sence?
Beni yanında evet.
Çekemem şu an.
Tamam.
İşim var.
Ben evde dolaşıyorum. O akşam olmuş. Ah. Sen havada mı çağırdın beni?
Bilmiyorum ki.
Allah. Oğlum gazda atacaktım ya.
Sen neredesin?
Öldüm.
Kim öldürdü seni?
Sen.
Ben öldürmedim, ona eminim de.
Bilmiyorum valla. Etrafta magma blokları olmayan bir yere gitsek daha iyi olur.
O bak tek tek kızıyorum ha.
Ana bazalta geldik. Dur bir bazalt mı? Aşağıya katsana aşağıya. Şey yok. Sen bir fortress bul. Oradan da beni çağır. Kale bul yani.
Kankalar bana bir saldırmayın.
Altın bot. Tamam.
Bende tekne yok.
Attım ya sana.
Ben onu kaybettim.
Ya. Şimdi yeni görevimiz ne biliyor musun?
Fortress bulmak.
Fortress.
Fortresslar, lavlar.
Hayır.
Lavlar.
Hayır hayır. Kalede onu.
Hiç bilmiyorduk bu kadar oldu. Fortress oldu.
Yukarı.
Arkadaşlar çalışıyor. Size veremiyorum. Özür dilerim.
Kale üst taraf.
Evet. Çok akıllı biri olduğum için uyu. Uyu uyu.
Ben uyudum zaten. Tekrardan akşam oldu.
Uyusana.
Benim yatağımda niye uyuyor?
Burası benim.
Hadi naş naş hadi. Hadi.
Oğlum ben de yok yatak. Özür dilerim. Lan ne yapıyorsun?
Ah yeter. Yatağın yok mu? Ben sana yeşil yatak atmıştım. Ne yaptın onu?
Ne?
Yeşil yatak.
Yakınlarda canavar. Sen canavar olarak algılıyorum.
Hani video çekmiyorsunuz siz?
Çekiyoruz şu an 10 dakika oldu. Yakınlarda canavar var. Ben canavar mıyım ya? Ben canavar mıyım?
Yok. Buralardan demiyor. Orada bir yerde var.
Kanka burada cadı var. Ben hiç barışmıyorum şimdi ben buna.
Vallahi mi cadı?
<gasps> Lan burada evin içinde, evin içinde.
Zehirlenme. Allah. Işınlanmış. Şuna bak.
Reston. Bocik, bocik, bocik.
Şu anda biz ölüyoruz. Çocuk reston diye.
Nem nem nem. Arkadaşlar şu an yedik bayağı bir pasta. Şimdi ben bunu şimdi öldürürüm de gerek yok.
Ya zehirlenme bitmiyor ya.
Aa, benim canım full. Ben kendi evime gidiyorum. Beni istemiyorlar burada. Evet arkadaşlar. Ben burada yokum. Bir şeyi de görmesem var ya.
Ya yakınlarda gene mi canavar var?
Burada canavar yok vallahi. Şu anda dinlenemezsiniz. Yakınlarda canavar yok. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun bence. Ne dedik, şey yaptık. Tur yaptık. Hadi herkese görüşürüz. İyi akşamlar.
Ama çok da büyük değil.